Merhabalar arkadaşlar. Bu video örüntü kuralına ait E B A çalışma sorularının çözüm videosudur. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki şekil örüntüsünün elli birinci adımını bulun demiş. Arkadaşlar verilen şekil örüntülerini mutlaka sayı örüntüsüne çeviriyoruz. Birinci adımda üç tane üçgen var. İkinci adımda üç üçgenin üzerine dört tane daha eklenmiş, yani yedi olmuş. Üçüncü adımda yedi tanenin üzerine bir dört tane daha eklenmiş, on bir olmuş. Bu durumda genel terimi bulurken şunu yapıyorsunuz. Genel terimin enini yazıyorsunuz. Değişim miktarı neyse onu mutlaka katsayı yazıyorsunuz. Dörder dörder artıyor bu. Demek ki bu ifademizin genel terimi dört n'li bir şey olması lazım. Daha sonra n'i görmezden gelerek dörde toplama ve çıkarma yaparak üçe eşitlemeye çalışıyorsunuz dördü. dörtten kaç çıkarırsak üç olur? bir çıkarırsak demek ki örüntümüz dört n eksi birmiş. Şimdi burada elli birinci adımı sormuş. O zaman dört n eksi birde n yerine elli bir yazacağım. dört çarpı elli bir eksi bir. O da iki yüz dört eksi birden iki yüz üç olmalı. elli birinci adımda iki yüz üç tane üçgen varmış. iki numaralı soru. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. İkin, dörtgenin ise arkadaşım üç yüz altmışmış. Beşgenin iç açıları toplamı ise beş yüz kırk dereceymiş. Buna göre örüntünün bir kuralını bulun demiş. Arkadaşlar biz normalde örüntüleri bir, iki, üç diye adımlar artarken yapıyoruz. Ama burada üçten başlamış adım sayısı. Yani bu aslında en iyi yazı bizim direkt yüz seksener yüz seksenden artıyor. Demek ki bu yüz seksen n'miş diye bilmemiz lazımdı. Ama gördüğünüz üzere bir değil. E, peki aralarında nasıl bir ilişki var arkadaşlar? Görüyorsunuz iki eksiği. Demek ki bu sefer de n'den ikiyi çıkartıp ondan sonra yüz seksen ile çarpmalıyım. Bu durumda örüntümüzün genel terimi bu olmuş oldu. Şimdi bunu onuncu adım için uygulayalım. N eşittir on için yüz seksen çarpı on eksi iki yani yüz seksen çarpı sekiz oldu. Bu da bin dört yüz kırk derece oldu arkadaşlar. Demek ki ongenin iç açılar toplamı bin dört yüz kırk dereceymiş. üç numara soru. Bir tane babişkoyla Taylan zıt yönlerde hareket ediyorlarmış. Babişko dakikada bu kadar kilometre yürürken bu dakikada bu kadar kilometre yürüyor. Bisiklet buna göre on dakika sonra ne kadar olur aralarındaki mesafe? Şimdi bunu buraya koydum. Diğerini de buraya koydum. Bu bu yönde sıfır virgül sıfır beş giderken diğeri de sıfır virgül bir gidiyor. Bir dakika sonra aralarındaki mesafe ne olacak arkadaşlar? sıfır virgül bir artı sıfır virgül sıfır beş sıfır virgül on beş olacak. iki kilo iki dakika sonra ne olacak arkadaşlar? Bunun iki katı kadar olacak. Bu sıfır virgül iki gitmiş olacak. Bu da sıfır virgül bir gitmiş olacak. sıfır virgül üç olmuş olacak. Demek ki buradaki örüntümüz ne bizim? sıfır n'i yazıyorum. Ee, kaçar kaçar artıyor bu? sıfır virgül on beş on beş artıyor. Demek ki sıfır virgül on beş n'miş bizim örüntümüz. Bizim e, onuncu dakikadaki e, mesafemiz sorulmuş. N on için değerini bulayım. sıfır virgül on beş çarpı on bir virgül beşe eşit. Demek ki aralarındaki mesafe bir buçuk kilometre olacak. dört numaralı soru. Arkadaşlar buna uygun bir sayı örüntüsü oluşturun demiş. beş tane olması lazım. Mesela nasıl bir şey oluşturabiliriz? bir, bunun etrafına dört tane çubuk çizebilirim. bir, iki, üç, dört. Birinci adım bu. İkinci adım, bunun üzerine dört tane daha ilave etmem lazım. Nasıl edeyim? bir, iki, üç, dört şeklinde. Mesela bunun sonra, bundan sonra bir tane daha dörtlü ilave etmem lazım buna. Ee, örüntümüz bir düz bir şey olsun. Çapraz iletmek olsun. Buydu bir önceki adımda. Sonra birer tane daha çapraz ilave edeyim. Bakın gördüğünüz üzere bir tane örüntü oluşturmuş oldum. Başka nasıl örüntü oluşturabilirdim? Mesela bir tane beşgen çizebilirdim. Sonra bu beşgenin yanına bir tane daha beşgen ilave edebilirdim. Görüyorsunuz dört kenar eklemiş oluyorum. Ortak bir kenar olduğu için. Bunun yanına bir tane daha beşgen ilave edebilirdim. Bu şekilde örüntü sürdürülebilirdi arkadaşlar. Bu örüntüyü bu şekilde modellemiş olduk. Şimdi örüntünün e, genel kuralını n kullanarak belirtiniz demiş bize. Ne yapacaktık arkadaşlar? E, n'i yazacaktık. N'i yazdıktan sonra artış veya azalış miktarını katsayı olacaktı. Artış miktarımız dört. Dolayısıyla dörde ne eklersek veya ne çıkarırsak beşe ulaşırım. bir eklersem demek ki örüntümüzün genel terimi dört n artı bir olmalı. Şimdi son olarak kırk sekizinci adımı bulmak için n yerine kırk sekiz yazacağım. Bu durumda dört çarpı kırk sekiz artı bir olacak. elli olsaydı iki yüz olacaktı arkadaşlar bu. sekiz çıkardığımızda yüz doksan iki oluyor. Bundan da biri topladığımızda yüz doksan üç sayısına ulaşmış oluyorum. Evet arkadaşlar, çözüm videomuzun sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.